Bugün sizinle Pisagor'a şöyle bir derinlemesine dalıyoruz. Evet, teoremi muhtemelen biliyorsunuz ama inanın bu figür ondan çok daha fazlası.
Kesinlikle.
Elimizdeki kaynaklara bakacağız. Onun o gizemli hayatı, felsefesi, kurduğu o ilginç topluluk.
Ve tabii düşünce tarihindeki yeri değil mi? Çok derin izleri var.
Aynen. Görevimiz ne peki? Bu etkileyici figürün temel fikirlerini, yani o matematik, mistisizm ve etik karışımını sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Hı hı.
Şu meşhur "her şey sayıdır" sözü ne demek istemiş acaba? Ve bu evreni anlama biçimimizi nasıl değiştirmiş olabilir? Buna odaklanacağız.
Ve bu yolculukta şunu da göreceğiz. Pisagor sadece bir matematikçi değil. Muhtemelen hani o bilgeliği arayan ve seven kişi anlamında filozof kelimesini ilk kullanan kişi.
Aa, ilginçmiş bu.
Evet, ama kaynaklar konusunda dikkatli olmak lazım. Hakkında kesin bilgi az. Çoğu şey ölümünden sonra yazılmış, kendi eseri yok elimizde.
Yani efsaneyle gerçeği ayırmak zor.
Aynen öyle. İşte bu yüzden mitlerle gerçekleri dikkatlice ayırmaya çalışacağız sizinle beraber.
Peki, Pisagor sadece fikirleriyle değil, o Kroton'da kurduğu toplulukla da biliniyor dedik. Güney İtalya'da. Burası pek alışılmış bir yer değilmiş anlaşılan. Kaynaklar ne diyor? Bir tarikat gibi miymiş?
Valla kaynaklar tam olarak bunu vurguluyor. Neredeyse bir manastır düzeni, belki bir tarikat, evet. Çok katı kuralları olan, gizliliğe aşırı önem veren bir komündü adeta.
Gizlilik neden bu kadar önemliymiş?
Fikirlerin korunması ve sadece hak edenlere aktarılması için sanırım. İki ana grup vardı mesela. Akusmatikoy, yani dinleyiciler. Onlar daha çok Pisagor'un sözlerini dinleyip etik ilkelere odaklanıyorlardı. Bir de matematikoi var, yani öğrenciler. Onlar işin daha derin matematiksel, bilimsel sırlarına vakıftılar.
Peki nasıl giriliyordu bu topluluğa? Kolay mıydı?
Hiç kolay değildi. Kaynaklarda mesela 5 yıllık bir sessizlik yemininden bahsediliyor. Düşünün, 5 yıl.
5 yıl. Ciddi bir adanmışlık.
Kesinlikle. Hatta adayların soğukkanlılığını ölçmek için alaya alındıkları falan da anlatılıyor. Sonra katı diyet kuralları var, vejeteryanlık
Evet, onu duymuştum.
ve özellikle fasulye yememe yasağı. Bu çok meşhurdur.
Fasulye neden yasak peki? Garip değil mi?
Epey tartışmalı bir konu. Yani ruh göçü inancıyla, metempsikozla ilgili olabileceği söyleniyor. Ya da başka sembolik anlamları olabileceği. Ama temelde ruhun arınması ve evrenin o matematiksel uyumuyla ahenk içinde yaşamak için gerekli görülüyordu bu kurallar.
Anladım. Yani bu yapı ve gizlilik fikirlerinin yazılı eser olmadan bile yayılmasını sağlamış olabilir.
Aynen öyle. Bu şekilde korunmuş ve aktarılmış olabilir.
Gelelim o temel taşa. Her şey sayıdır. Bu ilk duyuşta çok radikal geliyor kulağa. Kaynaklar bunu nasıl açıklıyor? Yani her şey sayılardan mı ibaret?
Bundan çok daha fazlası aslında. Bu devrimci bir düşünceydi o dönem için.
Sayılar sadece hesaplama aracı değil onlara göre.
Ne peki?
Gerçekliğin ta kendisi, evrenin temel yapı taşları. Evrenin keşfedilebilir matematiksel oranlar ve yasalarla yönetildiğine inanıyorlardı.
Vay canına.
Ve bu düzeni anlamak erdemli ve uyumlu bir hayatın anahtarıydı onlar için. Hatta sayılara kişilikler bile yüklüyorlardı. Tek sayılar eril, sınırlı, çift sayılar dişil, sınırsız gibi.
İlginç bir bakış açısı.
Ve evreni o düzenli ve güzel bütün anlamında kozmos olarak adlandıran ilk kişinin de Pisagor olduğu düşünülüyor. Bu çok önemli bir adım.
Neden önemli?
Çünkü mitolojik açıklamalardan evreni akıl ve sayılarla anlama çabasına doğru dev bir adım bu. Sadece antik bir fikir de değil üstelik. Hani evrenin kodlanabilir, matematiksel yasalara tabi olduğu fikri var ya.
Evet, bugünkü bilimin temeli gibi.
İşte onun temellerini attı diyebiliriz. Fizikten bilgisayar bilimine kadar etkisini hala hissediyoruz.
Peki, şu hepimizin bildiği teorem. A kare artı B kare eşittir C kare. Kaynaklara göre bu gerçekten onun buluşu mu?
İşte bu biraz karışık. Kaynaklar teoremin pratik kullanımının, yani dik üçgen kenarları arasındaki bu ilişkinin Babilliler ve Mısırlılar tarafından daha önce bilindiğini gösteriyor.
Yani Pisagor'dan önce de biliniyordu.
Evet, pratik olarak. Ama Pisagorcuların başarısı neydi? Bunu muhtemelen ilk kez genel bir teorem olarak kanıtlamaları veya en azından bu ispat fikrini Yunan dünyasında popüler hale getirmeleriydi.
İspat yani. Fark orada mı?
Sadece bir şeyin nasıl çalıştığını bilmek değil, neden çalıştığını mantıksal bir ispatla göstermekti. İşte bu aksiyomatik ispat yönteminin, yani bugünkü matematiğin temel taşlarından birinin başlangıcı sayılabilir.
Ama işin ilginç bir yanı daha var sanırım.
Evet, ironik bir şekilde bu ispat ve oran arayışı kendi sistemlerini temelden sarsan bir keşfe de yol açtı. İrrasyonel sayılar.
İrrasyonel sayılar yani.
Yani karekök 2 gibi iki tam sayının oranı olarak ifade edilemeyen sayılar. Bu her şey sayıdır, daha doğrusu her şey tam sayıların oranıdır diyen bir sistem için büyük bir şoktu.
Felsefi bir kriz yani.
Tam olarak öyle. Kendi sistemlerinin açıklayamadığı bir şeyle karşılaştılar.
Bu oran ve uyum arayışı müziğe de yansımış galiba, değil mi? Kaynaklarda müzik aralıklarını sayılarla ilişkilendirdiği yazıyor.
Kesinlikle. Bu o her şey sayıdır fikri için merkezi bir örnekti adeta. Müzikteki temel aralıkların hani oktav, beşli, dörtlü gibi basit tam sayı oranlarına karşılık geldiğini keşfettiler.
Nasıl keşfetmişler peki?
Monokord denen tek telli bir aletle deneyler yaparak muhtemelen.
Telin uzunluğunu değiştirerek çıkan sesler arasındaki o matematiksel ilişkiyi, yani oranları 2.1, 3.2, 4.3 gibi göstermişler. Bu çok etkileyici bir keşifti tabii.
Öyle olmalı.
O kadar etkileyiciydi ki kürelerin armonisi fikrine yol açtı.
Kürelerin armonisi, yani gezegenler müzik mi yapıyor?
Öyle düşünüyorlardı, evet. Gezegenlerin de hareketlerinde benzer bir matematiksel uyumla sesler çıkardığını ama biz sürekli duyduğumuz için bu kozmik müziği fark etmediğimizi düşünüyorlardı. Güzel bir fikir aslında.
Gerçekten şiirsel. Peki pratikte işliyor muydu bu sistem?
İşte orada bazı pürüzler vardı. Mesela Pisagor akort sisteminde üst üste mükemmel beşliler ekleyerek gittiğinizde teorik olarak başladığınız notanın tam oktavına varamıyorsunuz. Küçük bir fark kalıyor.
Kurt aralığı mı deniyor ona?
Aynen, kurt aralığı denen uyumsuz bir aralık ortaya çıkıyor. Bu da teorik mükemmellik ile pratik uygulama arasındaki o gerilimi gösteren ilginç bir detay.
Astronomide de şaşırtıcı fikirleri varmış demiştik. Dünyanın küre olduğunu düşünmesi gibi. O dönem için bayağı ileri görüşlü.
Gerçekten de öyle. Dünyanın küresel olduğunu düşünmesi, Venüs'ün sabah ve akşam yıldızı olarak görünen aynı gök cismi olduğunu fark etmesi, bunlar önemli gözlemler.
Takipçileri daha da ileri gitmiş galiba.
Evet, takipçilerinden Philolaus mesela daha da radikal bir adım atmış. Dünyanın ve diğer gezegenlerin evrenin merkezinde olmadığını, görünmez bir merkezi ateş etrafında döndüğünü öne sürmüş.
Yani dünya merkezli değil.
Bu tabii gözlemden çok o aradıkları felsefi ve sayısal uyumu yansıtıyor. Her şeyin 10 gibi mükemmel bir sayıya uyması lazım onlara göre.
Anlıyorum. Tabii Pisagor etrafında bir sürü efsane de var. Hani kaynaklar diyor ya, teoremi bulunca 100 öküz kurban etti.
Evet, o hikaye meşhurdur ama pek olası değil.
Neden?
Vejetaryenliğiyle çelişiyor bir kere. Hayvan kurban etmesi pek mantıklı değil. Ya da o Eureka diye bağırma hikayesi.
O da mı ona ait değil?
Yok, o Arşimet'e ait. Yani Pisagor'a atfedilen pek çok şey aslında okulunun, yani takipçilerinin kolektif çalışmaları olabilir. Bunu ayırt etmek zor.
Peki onun asıl mirası ne o zaman? Belirli bir buluş mu yoksa başka bir şey mi?
Belki de belirli keşiflerden ziyade başlattığı yöntem daha önemli. Yani evrenin akıl, mantıksal ispat ve en önemlisi sayılar aracılığıyla anlaşılabileceği fikri. İşte bu fikir Platon'dan modern bilime kadar bütün Batı düşüncesini derinden etkiledi.
Evet, gerçekten de öyle. İşte gördüğünüz gibi Pisagor size sadece okul sıralarından kalma bir teorem bırakmadı aslında. Matematiği, mistisizmi ve bir yaşam biçimini birleştiren, evrene bakışımızı şekillendiren köklü bir yaklaşım sundu diyebiliriz.
Kesinlikle. Sayıların sadece miktarları değil, aynı zamanda gerçekliğin dokusunu, özünü ifade edebileceği düşüncesi.
Onun en kalıcı mirası belki de bu.
Ve size üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman.
Şöyle bir düşünün, Pisagorcuların o her şey sayıdır, yani her şeyin basit tam sayı oranlarıyla açıklanabileceği ilkesi, kendi keşfettikleri irrasyonel sayılar gibi bu modele tam uymayan gerçeklerle karşılaştığında bir krize girdi dedik.
Evet.
Peki tamamen akılcı, matematiksel bir evren modeli, kendi içinden çıkan ve o modele tam olarak sığmayan karmaşıklıklarla, belirsizliklerle nasıl yüzleşebilir? Nasıl başa çıkabilir?
İlginç bir soru.
Bu eski gerilim, yani o mükemmel teoriyle beklenmedik gerçeklik arasındaki çatışma, acaba sizin bugünkü bilgi ve anlam arayışınızda nasıl bir yankı buluyor? Bunu bir düşünün isterseniz.